Merhaba arkadaşlar. Bugün Organik Dünyam kanalından herkese günaydınlar. Şu anda foseptik çukurumuzun ikinci kısmıyla devam edeceğiz. Öncelikle çukurumuzu kazmıştık ve 20'lik bimslerle kenarlarını ördük. Bakın en alt sıradan başlayarak zemini boş bırakıyoruz. Zemin boş bırakıldıktan sonra kenarları yuvarlak bir şekilde sıra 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 diziyoruz. Aralarda da birer 2-3 santimlik boşluk bırakıyoruz. Onun dışında evet, görüyorsunuz arkadaşlar, etrafını düzgün bir şekilde ördük. Şimdi sıra üstünü kapatmaya geldi. Bu aşamaya kadar her şey şu an anlaşılabilir zannediyorum. Bunları ayrıca göstermemize gerek yok. Zaten örme işlemi aralarına harç koyarak üst üste dizerek örmüş bulunuyoruz. Bunun haricinde kenarlarına da toprakla sıkıştırdık ve üstüne tahta ve demirlerle kapatacağız. Evet, bundan sonraki aşamaları da tekrar göstereceğim. Organik Dünyam kanalında kalmanız dileğiyle. Şimdilik herkese hoşça kalın diyorum.